Bakara 282 Kırık Meal. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İzâ tedâyentüm, birbirinize borçlandığınız zaman neyle, bideynin, bir borçla, ne zamana kadar, ila ecelin, bir zamana kadar ki müsemma, tayin edilmiş, yani günler ve aylar gibi kat'i ilim ifade eden vakte kadar alışverişte borç alıp verdiğiniz veya peşin parayla veresiye mal sattığınız zaman fektubu, yazın, neyi, hu, onu, yani o borcu tayin edilen zamanı ile yazın. Vel yektub, ve yazsın, nerede, beynekum, aranızda, kim, katibun, bir yazıcı, neyle, bil adli, adaletle, yani hiçbir tarafa meyletmeden, fazla eksik etmeden, tam bir doğrulukla. Ve la ye'ba, ve imtina etmesin, çekinmesin kim, katibun, hiçbir yazıcı, neden, eyyektübe, yazmaktan, ne gibi, kema alleme, öğrettiği gibi, kime, hü, ona, kim, Allahu, Allah, yani Allah'ın vesikaları yazmayı öğreterek kendisine ikram ettiği bir kişi, borçlananlar arasında borç yazısını yazarak onlara iyilik etmekten çekinmesin. Fel yektüb, yazsın, vel yumlil, ve yazdırsın, kim, ellezi, o kimse ki aleyhi, onun üzerindedir, ne, el hakku, hak, yani üzerinde hak olan borçlu da yazdırsın, borcunu ikrar etsin. Vel yettaki, ve sakınsın, kimden, Allah'e, Allah'tan, öyle Allah ki, öyle Allah ki Rabbehu, Rabbi olan, ve la yebhas, ve noksan etmesin, neden, minhu, ondan, borcundan, neyi, şeyen, hiçbir şeyi. Fe in kâne, ve eğer olursa kim, ellezî, öyle kimse ki aleyhi, onun üzerindedir, ne, el hakku, hak, borçlu olan kimse ne olursa, sefihen, sefih, aklı noksan, beyinsiz, malını israf eden bir kimse ise, ev zaifen, yahut zayıf, yani çocuk veya aklı bozulmuş bir piri fani ise, ev la yastati'u, veya kadir olamıyorsa neye, eyyümille, yazdırmaya, kim, hüve, kendisi, yani dilsizlik, bilgisizlik, ifadeye kudretsizlik gibi bir takım sebeplerle kendisi doğru yazdıracak güçte değilse, fel yümlil, yazdırsın kim, veliyyuhu, onun velisi, yani babası, vasiyetçisi, vekili, mütercim gibi onun işine bakanlar yazdırsın. Neyle? Bil adli, adaletle, yani noksan fazla etmeyerek. Vesteşhidu, ve şahit tutun, kimi, şehideyni, iki şahidi, kimden, min ricalikum, erkeklerinizden, yani dininizin ehlinden. Fe illem yekuna, eğer o iki şahit olmazlarsa ne, raculeyni, iki erkek, feraculun, bir erkek daha, ve emraetani, Ve mraatani, iki kadın, yani o zaman bir erkek iki kadın şahitlik etsin. Kimden? Mimmen, o kimselerden ki tarzavne, razı olursunuz. O razı olduklarınız kimlerden oldukları halde mineşşühedâi, şahitlerden, yani adaletlerini, doğruluklarını bildiğiniz, şahitliklerine razı olduğunuz bir erkekle iki kadın yeter. En tazille, şaşar diye kim? İhdahuma, onlardan biri, yani birisi unutur da fetuzakkira, hatırlatır diye kim? İhdahuma, onlardan biri kime? El uhra, diğerine, yani kadınların tabiatında unutmak galip olduğundan biri unuttuğunda diğeri hatırlatsın için Allah kadınların sayısını iki olarak tespit etmiştir. Ve la ye'ba, ve çekinmesin kim? Eşşühedâ'u, şahitler ne zaman? İzâ mâ du'u, çağrıldıklarında, yani şahitliği eda etmek veya yüklenmek üzere çağrıldıkları zaman gelmemezlik etmesinler. Ve la tes'emu, ve üşenmeyin. Neden? En tektubu, yazmanızdan neyi? Hü, onu, borcu ne olduğu halde sagiren, küçük, ev kebiren yahut büyük, ne zamana kadar yazmaktan ila ecelihi, vaktine kadar, yani borçlunun kabul ettiği vakit gelinceye kadar üstünde kalacak olan az veya çok borcu yazmaktan üşenmeyin. Zalikum, işte bu yazmanız nedir? Aqsadu, daha adaletlidir. Yani adalete daha uygundur. Nerede? İndallahi, Allah indinde. Ve akvamu, ve daha kuvvetlidir, daha sağlamdır. Niçin? Lişşehadeti, şahitlik için, yani şahitliği yerine getirebilmek için. Ve edna, ve daha yakındır. Neye? Ella tertabu, şüphe etmemenize, illa en tekune, ancak aranızdaki muamele olursa ne? Ticareten, bir ticaret, öyle ticaret ki haziraten, hazır, peşin, daha önce, daha öyle ticaret ki tudirune, devredersiniz, döndürürsünüz neyi? Ha, onu, nerede? Beynekum, aranızda, feleyse, o zaman olmadı kim üzerine, aleyküm, sizin üzerinize ne? Cünahun, hiçbir günah. Ella tektubu, yazmamanızdan dolayı neyi? Ha, onu, yani böyle bir ticaret çekişme ve unutmadan uzak olacağı için onu yazmamanızda bir beis yoktur. Ve eşhidu, ve şahit tutun ne zaman? İza tebaya'tum, alışveriş ettiğinizde, yani bu zikredilen şekilde veya mutlak manada peşin olsun olmasın alışveriş ettiğinizde şahit tutun. Ve la yuzarre, ve birbirine zarar vermesin. Kim? Katibun, hiçbir yazıcı, ve la şehidun, ve ne de hiçbir şahit, yani hiçbir yazıcı kendisinden istenilen vazifeden kaçarak veya eksik fazla yazarak, ne de hiçbir şahit bildiği şehadeti yerine getirmekten geri durarak kimseyi zarara düşürmesinler. Bu mana ve la yuzarre fiilinin malum kabul edilmesine binaendir. Meçhul kabul edilmesine göre ise mana hiçbir katip ve şahit işlerinden geri bırakılarak veya ücretleri noksan edilerek zarara uğratılmasın demektir. Ve in tef'alu ve eğer yaparsanız, yani bu nehyolunduğunuz zarar verme işini yaparsanız ve innehu muhakkak o işiniz nedir? Füsukun bir fısıktır. Kiminle alakalı? Biküm sizinle, yani sizin Allah'ın taatından çıkmanızdır. Vattaku ve sakının kimden? Allah'ı Allah'tan, yani emir ve yasaklarına muhalefet etmekten. Ve yuallimu ve tam manasıyla öğretir kime? Küm size. Kim? Allahu Allah. Yani sizin menfaatlerinizi içine alan nice hükümlerini böylece size öğretiyor. Daha da neler öğretecek? Vallahu ve Allah bikulli şeyin her şeyi alimun ziyade bilicidir. Haliyle haliniz ona gizli kalmaz. Dolayısıyla yaptıklarınıza karşılık sizi cezalandıracaktır. <clears throat> Ya eyyühellezine amenu izâ tedayentum bideynin ila ecelim müsemma fektubuhu vel yektub beynekum katibun bil adli ve la ye'ba katibun en yektube kema allemehullahu felyektub vel yumlillezî aleyhil hakku vel yettekillâhe rabbehu ve la yebkhas minhu şey'en fe in kânellezî aleyhil hakku sefihen ev zayıfen ev la yastati'u en yumille huve fel yumlil veliyyuhu bil adli vesteşhidû şehideyni min ricalikum fe in lem yekûnâ raculeyni feraculun ve imra'atâni mimmen tardavne mineşşühedâi en tazille ihdâhumâ fetuzakkira ihdâhumâ'l ukhra ve lâ ye'beşşühedâ'u izâ mâ du'û ve lâ tes'emû en tektubuhu sagiren ev kebiren ila ecelihi zâlikum aqsadu indallahi ve akvamu lişşehadeti ve edna alla tertabu illa en tekune ticareten hazireten tudirunaha beynekum feleyse aleykum cunahun alla tektubuha ve eşhidu iza tebaya'tum ve la yudârre katibun ve la şehidun ve in tef'alu fe innehu füsûkun bikum vettakullâhe ve yuallimukumullahu vallahu bikulli şeyin alim.
Ey iman edenler! Tayin edilmiş, belirlenmiş bir vakte kadar bir borç ile birbirinize borçlandığınız zaman onu yazın. Aranızda bir yazıcı da doğrulukla onu yazsın, eksik veya fazla yazmasın. Ve hiçbir katip Allah'ın kendisine öğrettiği gibi yazmaktan çekinmesin. Her şeyi olduğu gibi dosdoğru yazsın. Üzerinde hak olan borçlu da yazdırsın, borcunu ikrar etsin ve Rabbi olan Allah'tan korksun. Ondan, borcundan hiçbir şey eksik bırakmasın. Eğer üstünde hak bulunan borçlu bir sefih, bir beyinsiz veya bir zayıf, çok ihtiyar, bunak veya delilikten aklı zayıf olursa yahut da bizzat yazdırmaya ve ikrara gücü yetmezse, dilsizlikten, kekemelikten, dil bilmemesinden, hapiste veya uzakta olduğundan, katibin huzurunda bulunamamasından dolayı kendisi söyleyip yazdırmaya gücü yetmezse velisi, babası, vasiyetlisi, vekili veya mütercimi adaletle dosdoğru yazdırsın, ikrar etsin. Erkeklerinizden iki de şahit tutun. Eğer iki şahit bulunmazsa o halde razı olduğunuz, doğruluğuna emin olacağınız şahitlerden bir erkekle iki kadın şahitlik yapsın ki onlardan, kadınlardan biri şaşacak, unutacak olursa diğeri hemen ona doğruyu hatırlatır. Şahitler şahitliği yerine getirmeye çağrıldıkları vakit kaçınmasınlar. Büyük veya küçük onu borcu vadesiyle beraber yazmaktan üşenmeyin. Bu yazmanız Allah indinde adalete daha uygun, şahitlik etmeniz için daha sağlam, şüpheye düşmemenize daha yakındır. Ancak muameleniz aranızda elden ele devredeceğiniz peşin bir ticaret olursa o zaman bunu yapmamanızda size hiçbir vebal yoktur. Alışveriş ettiğiniz zaman şahit tutun, yazana da şahitlik edene de asla zarar verilmesin. Bunu yaparsanız eğer onlardan birine bir zarar verirseniz bunu iyi bilin ki şüphesiz o size dokunacak bir fısıktır, bir günahtır. Bir fısktır, bir günahtır. Allah'ın emrine muhalefettir. Bunun manevi zararı size aittir. Ve Allah'tan korkun, onun emir ve yasaklarına muhalefetten sakının. Ve Allah Celle Celaluhu sizlere bu gibi cemiyetin ve umumi insanların düzeniyle alakalı meseleleri hakkıyla öğretiyor ve Allah her şeyi ziyade bilendir.